İşgalci İsrail, Filistin'de yıllardır sivilleri katlediyor. İşgal alanını dünyanın gözünün içine baka baka genişletiyor. Hemen hemen her Ramazan'da da uçaklarla Gazze'yi bombalayarak kan kusuyor. Saldırılar sonrası herkesin sorduğu soruların başında da dünya neden sessiz kalıbı yer alıyor. Bu soru meselenin yanlış yorumlanmasının tezahürüdür. Zira dünya sessiz falan değil. Dünya tarafını seçmiş durumda. Başta Batı olmak üzere ülkelerin çoğu işgal ve katliamdan yana. Biz kimden tepki bekliyoruz? İsrail'in her katliamına destek çıkan Amerika Birleşik Devletleri'nden mi?
First, I think it's important to note, as I think you'd agree, that these rockets are coming and these attacks are coming from Hamas, and many Palestinian people are being put in danger because of the violence that is happening back and forth. And the president, in his statement yesterday, also made clear that he underscored the importance of working to advance peace throughout the region, including between Israelis and Palestinians. Any loss of life, any threat to life, which we've certainly seen, is a tragedy.
Amerika, İsrail'in çok böbürlendiği ama Hamas'ın fırlattığı roketler karşısında çaresiz kalan Demir Kubbe hava savunma sisteminde kullanılan Tamir füzelerini veriyor. Üstelik Beyaz Saray her yıl kendi bütçesinden Demir Kubbe'ye pay ayırıyor bakım için. Bu meblağ 700 milyon dolar civarında. Başka kimden bekliyoruz tepkiyi? İsrail'in elindeki nükleer silahları onlara ücretsiz denecek kadar az bir ücrete veren ve her yıl bakımını yapan Fransa'dan mı?
When did you arrive? Actually, this morning, believe it or not.
Kimden ses bekliyoruz? 1917'de bir deklarasyonla İsrail'in kurulmasının önünü açan ve Filistinlilerin topraklarını işgalcilere veren İngiltere'den mi?
Büyük Krallık neden kendisine devlet kurdurduğu Siyonistlere Müslümanları öldürdükleri için tepki göstersin ki? Neden Müslümanlar için iyi ilişkileri olduğu İsrail'le karşı karşıya gelsin?
Coming to London for the 100th anniversary of the Balfour Declaration, and also to celebrate the great partnership between us.
Birleşmiş Milletler'den mi tepki bekliyoruz mesela? Ekrandaki kişi Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres. İsrail'in savaş uçaklarıyla Gazze'de sivilleri bombaladığı esnada katliamı durdurmak yerine bu zatın daha önemli bir işi vardı. O iş bale gösterisi izlemekti. Batı için böyledir mesele. Okyanusta petrole bulanmış bir kuş, Gazze'de ölen çocuk ya da kadınlardan daha önemli ve mühimdir. Bu sebeple bu şahıs Filistin'de İsrail'in saldırısında masumlar can verirken gerile gerile bale gösterisi izledi. Utanmadan da bu fotoğrafı paylaştı. Tepkiler gelince de sosyal medyadan İsrail'e itidal çağrısı yaptı.
For world leaders to commit to international cooperation.
Başka kimden İsrail'e tepki göstermesini bekliyoruz? Almanya, Fransa, İspanya, Rusya. Bunlar sözüm ona büyük devletler değil mi? Bir Hristiyanın yanlışlıkla burnu kanasa bir yerde ortalığı ayağa kaldırıp diplomatik temaslar kurup askeri gücünü göstererek tepki koyarlar. Ama söz konusu Müslümanlar olunca kıllarını dahi kıpırdatmazlar. Suriye, Irak, Yemen, Libya, Mısır, Keşmir, Arakan, Doğu Türkistan, tüm buralarda Müslüman, Türk, Arap, Kürt katledildi. Bazı bölgelerde hala zulüm sürüyor. Ama hiçbirine göstermelik tepki haricinde ses çıkarmadılar. Çıkarmazlar da. Neden çıkarsınlar ki? Bugün Avrupa'da İslam düşmanlığı yükselmiyor mu? Fransa'da camiler kapatılıyor. Açık olanlar hükümetin 7/24 kontrolü altında tutuluyor. Almanya'da başörtüsünün yasaklanması için adımlar atılıyor. Sürekli olarak camilere saldırılar düzenleniyor. İngiltere'de Müslümanların yaşam alanları daraltılıyor. Dünya Gazze'ye, Arakan'a, Doğu Türkistan'a, Keşmir'e, İslamabad'a, Mogadişu'ya sessiz değil. Buralarda taraf, tarafları da Müslümanların karşısı. Kamera önünde göstermelik bir iki kelam edip kamera arkasında Müslümanların zulüm gördüğü her noktada zalimlerin yanında yer alıyorlar. Bir gerçeği artık görmemiz şart. Bize, yani Müslümanlara düşmanlar. Bunu açıktan yapmıyorlar. Ama madalyonun diğer yüzündeki gerçek bu. Bize düşmanlar. Bu gerçeği görmeliyiz artık. Lakin bazı gerçekleri görmek için de bakmaktan öte görmeyi bilmek gerekiyor.